Hoş geldiniz diyorum. Aramızda Hüdaverdi Vakfı ve Hacı Hasan Köyü kurucularından olan hocamız Hasan Burkay Hazretleri, Genel Başkanımız Galip Kılıçarslan ve Milletvekili kardeşimiz Muhsin Yazıcıoğlu Bey. Bu arada e, sabahleyin aldığımız bir telgraf, davetimiz, davetinize teşekkür eder, bu hayırlı çalışmalarınızdan dolayı sizi tebrik eder, katılan tüm kardeşlerimize selam ve sevgilerimi sunarım. Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Refah Partisi Genel Başkanı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Misafirlerimizin cümlesine hoş geldiniz der. Bu güzel gününüzü tebrik ederim. Cenab-ı Hak vatan ve milletimize hayırlı kılsın. Bol kazançlar ihsan etsin. Hayırlı yerlere kullanmak nasibi müyesser eylesin. Hüdaverdi Vakfı namına yapılan bu güzel bir girişimi hasreten tebrik ediyorum ve gelecek yıllarda da devamını diliyorum. Size vakfın anlamını tebarüz ettiren kısa bir konuşma yapmak isterim. Vakfın birinci kaynak olan Hazreti Kur'an'da ifadesi Estaizu billah Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz ancak bir hayra nail olursunuz, sevdiklerinizden infak etmek suretiyle. Sevdiklerinizden infak etmedikçe bir hayra nail olamazsınız. Hazreti Allah Celle Celaluhu böyle buyuruyor.
Kainatın efendisi, insanlığın önderi, ins ve cin peygamberi, yeryüzünün tek rehberi, Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz de hayrun nas men yenfe'un nas, şerrun nas men yedurrun nas buyurmuş. Nas'ın hayırlısı, insanların hayırlısı, insanlara hayrı dokunandır. Bu ayet ve hadis muvaciyesinde vakfın önemini lügat kelimesi anlamında, dini ve şer'i manası ise malın aslının korunması kaydıyla gelirinin Allah yolunda sarf edilmesidir. Daha açık bir ifade ile vakıf demek malın bir kısmını veya tamamını Allah'a teslim edip gelirini ve kazancını İslam'a hizmet yolunda ve diğer hayır işlerinde harcamaktır. İnsanoğlu kısa ömürlüdür. Hayatı çok çabuk gelir geçer. Nihayet şu dünyada genellikle altmış yetmiş senelik bir hayat vardır. Bunun bir kısmı çocukluk çağıdır. Bir kısmı da uykuda geçer. Peygamber Efendimiz boşuna dememiş, Nas uykudadır. Ne zaman kafası teneşir tahtasına çarpar, o zaman uyanır ama iş işten geçmiş olur. Mevla-i Müteal oraya varmadan bizlere hayırlı uyanıklıklar nasip etsin. Bu itibarla bu kadarcık bir ömür, ahiret kazancı için kafi gelmemektedir. Fakat ilahi bir lütuf olarak Müslümanın manen ömrünün uzaması ve ikinci bir ömür yaşaması mümkündür. Bu da ancak kendisinden sonra da sürüp gidecek hayırlı bir eser, bir mülk bırakması ile olur.